Şekiller saat yönünde döndürülmüş. Cevabımız B şıkkıdır. Satırlarda birinci ve ikinci sırada yer alan şekillerin kenar sayılarını yazalım. Üçüncü sırada yer alan dairelerin sayısını yazalım. 3, 5, 7, 5, 7, 9. Sayılar ikişer artarak ilerlemiş. 4, 6, 8. Üçüncü sırada yer alan sayı kadar yeşil daire konulmuş. 7 yeşil daire, 9 yeşil daire. Soru işaretinin olduğu yerde 8 yeşil daire olmalıdır. Cevabımız A şıkkıdır. A, B ve D seçeneklerindeki şekiller aynı şeklin döndürülmesiyle oluşmuştur. Cevabımız C şıkkıdır. Birinci ve ikinci sırada yer alan ortak şekiller üçüncü sırada verilmiştir. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Cevabımız B şıkkıdır. Şekildeki eksik parça soruluyor. Cevabımız D şıkkıdır. Birinci satırda şekildeki renkler dıştan içe doğru ilerlemiş. İkinci satırda şekildeki renkler içten dışa doğru ilerliyor. Sıradaki şekilde kare mavi renkte olmalıdır. Cevabımız D şıkkıdır.
Her seferinde aynı rakamdan 2 tane daha eklenmiş. Cevabımız A şıkkıdır.